بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una. Rabbena zidna ilmen ve elhikna bis salihin. Amin. Aziz izleyenlerimiz, Şeyh Abdullah Siraceddin Kuddise Sirruhu'nun Manzume-i Beykuniye şerhinden sahih kısmının okumasına devam ediyoruz. İmam Buhari rahmetullahi aleyhin tasnif ettiği sahih kitabının, İmam Müslim rahimehullah teala'nın tasnif ettiği sahih kitabına olan ercahiyeti, yani daha tercihli olmasının sebeplerini inşallah bu dersimizde okuyacağız. Başlayalım.
Vucuhu ercahiyeti sahih Buhari ala sahih Müslim'in. Sahih Buhari, Sahih Müslim üzerine de yani tercih olmasının sebepleri ve innema kaddemel cumhuru sahihel Buhari ala sahih Müslim'in. Cumhur ehli hadis bu Sahih Buhari, Sahih Müslim üzerine yani takdim ettiler, yani onu ilk getirdiler.
Evet.
لأن الصفات التي تدور عليها الصحة وهي اتصال السند وثبوت العدالة والضبط وعدم الشذوذ والعلة القادحة ve هذه الصفات yani ki bu beş sıfatlar ve hiye fi kitab-ı Buhariyi ekmelu minha fi kitab-ı Müslim'in ve eseddu, yani Buhari rahmetullahi'nin kitabında Müslim rahmetullahi kitabından daha yani ekmel kamildir ve daha yani kuvvetlidir.
Evet. Evet.
Ve şart-ı Buhari'yi ekve ve eşeddu ve ayrıca de Buhari rahmetullahi'nin şartı Müslim rahmetullahi'nden daha kuvvetli ve daha keskin, yani yine daha kuvvetlidir yani.
Evet. Kısaca söyleyecek olursak İmam Buhari rahmetullahi teala aleyh kitabında çok daha titiz davranmış. Evet. Ama ruchanu sahih Buhari min haythu ittisalu senedi.
Ama ruchanu sahih Buhari min haythu ittisalu senedi. Sahih Buhari yani muttasıl senedi haysiyetinden daha tercihli olmasına gelince فلأن البخاري قد اشترط في الحديث المعنعن أن يكون الراوي قد ثبت له اللقاء من روى عنه ولو مرة.
Evet.
Sahih bu yani Buhari rahmetullahi aleyh mu'anan hadislerde şunu şart koştu. Bu şart da yani ravi yani kimden o rivayeti aldığından yani karşılaşmasını şart koştu yani.
Evet.
Bir şayet bir kere olsa bile.
Yani muanan dediğimiz bazı rivayet türleri var ki bu çok fazla oluyor. Kitapları açtığımız zaman görüyoruz. An fulanin, an fulanin, an fulanin, hep an harfi ceriyle bu sigayla getirilen hadis-i şeriflere muanan türü diyoruz. Sahih Buhari'de İmam Buhari rahmetullahi teala aleyh böyle getirdiği rivayetleri arasında neye dikkat etmiş?
Anne bir kimse rivayet yapıyorsa kimden rivayet yaptığı onunla karşılaşması lazım. Kimden rivayet yapıyorsa onunla karşılaşmasını şart koşmuş. Mutlaka bir kere de olsa bir karşılaşmasının, likasının sübutunu şart koşmuş. Ama Müslim Rahimullah Teala'ya gelince
Ve emme Muslimun fektefa bi mutlakil muasarati ma imkanil lukiyyi. Müslim rahmetullahi gelince o da yani muasırların yani o aynı dönemde yaşama
evet, aynı dönemde yaşamalarıyla yetinmiş.
getirmiş yani.
Ma imkanil lukiye ama ancak bir şartı daha var.
Yani karşılaşma imkanı olmasıyla yani.
Karşılaşmaları mümkün olacak. Karşılaşmaları mümkün olmasa aynı asırda yaşasalar dahi muananla rivayet yapılıyorsa an fulan falanca kimseden diye zikrediliyorsa hadis-i şerif arada bazı kimselerin olabilme ihtimalinden dolayı yine almıyordu. Ama karşılaşma imkanları varsa bunu yeterli sayıyordu. Muasarat var, karşılaşma imkanları var. O zaman muananla yapılan rivayeti sahihini aldı. Hepsi sika, ravilerin hepsi sika. Burada da dikkat ediyoruz. Ravilerin hepsi sika olduğu halde İmam Buhari rahmetullahi teala aleyh bu ittisal senet hususunda bu açıdan daha da titiz davranmış oldu. Ve mâ rucuhanu min haythul adaletu ve dabtu. Adalet ve dabt konusuna gelecek olursak,
Ve emme ruchanuhu min haythu adaletu ve dabtu, işte adalet ve zapt haysiyetinden daha tercihli olmasına gelince فَلَنَّ الرِّجَالَ الَّذ۪ينَ تُكُلِّمَ فِيهِمْ مِنْ رِجَالِ مُسْلِمٍ اَكْثَرُ عَدَدًا مِنَ الرِّجَالِ الَّذ۪ينَ تُكُلِّمَ فِيهِمْ مِنْ رِجَالِ الْبُخَارِيِّ. Müslim rahmetullahi aleyhim ricallerinden yani adetçe daha eleştirildiği yani kişiler
evet, eleştirilen kişiler adetçe daha fazla.
Buhari rahmetullahi daha fazladır.
Buhari rahmetullahi teala aleyhin kitabında eleştirilen kişiler daha da az. Hepsinin sika olmasıyla beraber yine dikkat ediyoruz. Ma'enel Buhari rahimullah teala
مع أن البخاري rahmetullahi lem yukthir min ihraci hadisihim. Şu kadar var ki Buhari rahmetullahi aleyhi yani böyle kişilerden yani tahric az yapmıştı, yani çok yapmadı yani.
çok fazla yapmadı. Bel
Bel galibuhum min şuyuhihi ellezine ahaza anhum ve marasa hadithum. Ancak yani bilakis Buhari rahmetullahi sadece yani kendi şeyhlerinden o hadisleri yani çokça almıştır yani.
evet, bu kendisine eleştiri yapılan zevat-ı kiramın çoğunluğu İmam Buhari rahmetullahi teala aleyhin bizzat hadis-i şerifi aldığı kimseler. Ama hemen bir sonraki cümlemizde geliyor. Bir hilaf-ı Müslim'in rahimehullah teala fe inne ektere men teferrede bi tehrici hadisihi mimmen tukillime fihi minel mutekaddimin aleyhi fiz zaman. Ancak İmam Müslim rahimehullah teala'nın kitabında kendisine eleştiri yöneltilen raviler daha üst tabakalarda bulunuyorlardı. Yani İmam Müslim rahmetullahi teala aleyh o hakkında eleştiri yapılanlarla bizzat karşılaşmamıştı çoğuyla.
Şimdi aradaki fark ne? Burada ortaya çıkıyor. Kişi kimden hadis aldıysa onu daha iyi tanıyor. Üst tabakalarından daha iyi bizzat kendisinden hadis aldığı kimseyi tanıyor. İmam Buhari rahmetullahi teala aleyh eleştiri yöneltilen çoğu kimseleri daha iyi tanıyordu. Bu yüzden dolayı İmam Müslim rahmetullahi teala aleyh de bu kadar bu özellik ön plana çıkmayınca İmam Buhari'nin hadis-i şerifleri daha da kuvvetli oldu. Adalet ve zapt yönünden. Bizatihi eleştiri yöneltilen kimse İmam Buhari rahmetullahi teala aleyh tanıyordu. Kendi kriterlerine uymasaydı onu almazdı. Demek ki eleştirinin burada birazcık daha zayıflamış oldu. Ama İmam Müslim rahmetullahi teala aleyh eleştirilen zevatta o kadar karşılaşmamıştı. Bu da adalet ve dapt yönünden önemli bir not. وَلَا شَكَّ اَنَّ الْمَرْأَ أَعْرَفُ بِحَدِيثِ شُيُوخِهِ مِنْ حَدِيثِ غَيْرِ مِمَّنْ تَقَدَّمَ عَنْهُ. Çünkü kişi hiç şüphe yok ki kendi hocasının hadis-i şeriflerini mütekaddimlerin hadis-i şeriflerinden daha iyi tanır. Daha iyi bilir. Kendi hocalarında bu bulunmasından dolayı İmam Buhari rahmetullahi teala daha ön plana çıktı. Ve zâlike yine bir daha özellik verelim.
وذلك أن رجال البخاري هم 480. Buhari rahmetullahi aleyhin ricalleri yani 480 küsür zattır.
Zattır.
Tukullime fi 80 minhum bidda'fi ve bu 408 tanesinden yani takriben 8 tanesini 80 tanesiyle yani zafiyetle eleştirildi yapılmış.
80 tanesinde eleştiri yapılmıştır kendilerine.
Ve ama ricalu muslimin fehum 620. Müslim rahmetullahi aleyhin ricallerine gelince onlar yani takriben 620 tanedir.
Evet.
Tukullime fi mi'eti ve sittine minhum. Ama ancak yani işte 120 tanesine zayıfiyetle yani eleştirildi.
Evet. Eleştirildi. Yani İmam Müslim rahmetullahi teala aleyhin ricalleri hakkında yapılan eleştiri yapılan rical sayısı İmam Buhari rahmetullahi aleyhin kitabındaki eleştirilen ricallerden daha fazla. 40 adet. İnşallah bu dersimizin sonunda da güzel bazı istatistik bilgilere de yer verelim.
Ve ama rüçhanuhu min haythu şuzuzu vel i'lalu ve Sahih Buhari işte şuzuzu ve i'lal haysiyetinden daha tercih olmasına gelince فَلِأَنَّ مَنْ تُقِدَ عَلَى الْبُخَارِيِّ مِنَ الْأَحَادِيثِ أَقَلُّ عَدَدًا مِمَّنْ تُقِدَ عَلَى مُسْلِمٍ. Müslim Buhari rahmetullahi aleyhin yani hadislerinde tenkit yapılan
Ravilerin sayısı
ravilerin sayısı Müslim rahmetullahi aleyhin işte tenkit yapılan ravi sayısının adedi daha azdır.
daha azdır ki zaten şaz ve ilallik yönü ayrı bir boyut. Onu da inşallah ilerleyen derslerimizde ele alacağız. Şazlık hususunda da yapılan eleştirilerde İmam Buhari rahmetullahi aleyhiye yapılan eleştiriler daha az sayıda kalmış.
Ala ennel Buhariye kâne ecelle min Muslimin fil ulumi, yani ki bu da şu kadar var ki Buhari rahmetullahi aleyh Müslim rahmetullahi aleyh'ten yani ilim konusunda, ilim hakkında daha yücedir, daha üstündür.
Daha üstündür.
Ve a'rafe bi sana'atil hadisi ve ayrıca de işte hadis sanatında daha bilgilidir.
Evet.
Ve inne Müslimen telmizuhu ve khirricuhu
Rahimahullah Teala.
Müslim
Yani İmam Buhari rahmetullahi aleyh hoca, İmam Müslim rahimahullah Teala onun talebesiydi. Bu yönden de İmam Buhari rahimahullah Teala daha ön plana çıkmış oluyor.
ve lem yezel yestefidu minhu ama Müslim rahmetullahi Buhari rahmetullahi aleyhin yani istifadesinden kesmedi.
Hiç ayrılmadı.
Yani ayrılmadı.
Ve tetebbe'u âthârahu ve adımlarını adım adım takip etti. İzlerinden gitti. Hatta kâle Dârekutni, Dârekutni rahimahullah Teala ne demiş?
Levlel Buhariyu lema raha Müslimun ve la ca'e. Şayet ki Buhari rahmetullahi yani olmasaydı Müslim rahmetullahi yani gelmezdi ve onun yani kokusu da
Zikri duyulmazdı, kokusu yayılmazdı. Allah Teala ikisine de rahmet eylesin. Yine Sahihayni Rical üzerine yazılan bazı kitaplar var. Onları verelim. Muhammed İbni Tahir el-Makdisi rahimahullah Teala'nın El Cem'u Beyne Ricali Sahihayn adlı güzel bir kitabı var. Rical-i Sahih Buhari diye İmam Külabazi rahimahullah Teala'nın bir kitabı var. Rical-i Muslim diye bir kitapta İmam Mencuye, İbn Mencuye rahimahullah Teala ait bir tane Rical kitabı var. Aynı zamanda İmam Darekutni'nin Sahihayn üzerine yazmış olduğu El-İlzamat ve Tetebu adlı çok faydalı bir eser var. Kendisinden istidlal yapılan bir eser. Şimdi inşallah Buhari ve Müslim rahimahullah Teala'nın kitapları hakkında bazı istatistik bilgileri aktaralım. İmam Buhari rahimahullah Teala'nın kitabında muallaklar, mütabaat, mevkufat hariç hadis-i şeriflerin sayısı 7397. Muallakların sayısı 1341 olmasının yanı sıra İmam Buhari rahimahullah Teala'nın kitap kitap zaten tasnif ettiğini biliyoruz. İçerisindeki kitapların sayısı 97 tane. Kitab-ı Salah, Kitab-ı Tahare gibi 97 tane kitaptan müteşekkil Sahih Buhari eseri. Babları da 3450 tane. Bu ulemanın tespit ettikleri bu şekilde. İmam Buhari rahimahullah Teala'nın bizzat tahriç yaptığı zevat-ı kiram, yani kendi şeyhleri 289. 289 tane zattan, mübarekten hadis-i şerif almış, tahriç yapmış. Teferrüd yaptığı, yani İmam Müslim'de yer almayan ricallerin sayısı 134 tane. Kendisine olup da İmam Müslim rahimahullah Teala'da olmayan ricallerin sayısı 134 tane. 22 tane hadisi şerifinde sülasi olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a varmış. Yani 3 kişi de rivayet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ulaşıyor. Ne kadar âli olduğunu varın siz düşünün. Ulemalar tabi bu sülasiyat hakkında ayrı müstakil kitaplar yazmışlar. Aynı zamanda İmam Buhari Rahimahullah Teala 9000 tane zattan hadis-i şerif almış. Sahihinde 600 bin hadis-i şerifin arasından seçerek hadisleri toplamış. Hadis-i şerifleri yazması 16 senesini alıyor. Kendi tespitiyle 16 senesini alıyor ve Allah Azze ve Celle ile aramda bu kitabımı hüccet kıldım. Yani vesile kıldım Allah Azze ve Celle diye söylemiş.
Kendisine sadece sahih hadis-i şerifleri dahil ettiğini söylüyor. Mescid-i Haram'da tasnifatını yaptığını bildiriyor. Üzerinde çokça Buhari Rahimahullah Teala'nın kitabı üzerinde çokça şerhler var. Mukaddimetül Buhari, Hedyüs Sari. İmam İbn Hacer Rahimahullah Teala'nın Hedyüs Sari'si bu konuda çok faydalı bir eser. Bu tür tespitlere buradan bakmak lazım. Peki birazcık da İmam Müslim Rahimahullah Teala'nın kitabı hakkında bilgileri verelim. İmam Müslim Rahimahullah Teala'nın temeyyüz ettiği, yani daha ön plana çıktığı hususlar yok mu? Evet, tabii ki var. Mesela kendisi haddetena ve akberana lafızını bir tutmuyor. Haddethena'nın farklı bir manasının olduğunu bildiriyor. Akberana'nın farklı bir mana olduğunu ayrıca kendisi analiz etmiş. Haddesena'da sadece işitmek olacak. Yani işitme yoksa haddetena lafzını kullanmıyor. İşittiyse bir kimse bir kimseden hadis-i şerifi işiterek aldıysa buna haddetena söylüyor. Akbarana diye söylüyorsa o esnada bir zata hadis-i şerif okunurken kendisi de işitmiş olsa veyahut da kendisi okumuş olsa buna da akbarana lafzını koyuyor. Yani lafızlarda da çok manasını gizlemiş İmam Müslim Rahimahullah Teala. Ayrıca bir özelliği daha var. Birçok ravilerden getirdiği hadis-i şerifleri isnatlarını birleştiriyor. An fulanin, an fulanin, an fulanin vel lafzu li fulanin. Fulan kimseden aldım bu hadis-i şerifi. Fulan fulandan aldı. Ortaklaşa 3 kişiden aldılar. Lafız da bu 3 kişiden falancaya aittir diye söylüyor. Burada ayrıca İmam Buhari Rahimahullah Teala'nın kitabından da temeyyüz ettiği, daha ön plana çıktığı noktalar. Allah Azze ve Celle onların şefaatlerine nail eylesin inşallah. Kendisinde 4000 tane hadis var. Usulü hadis. Mükerrerleri çıkarsa, yani asıl hadis-i şerifler 4000 kadar. Mükerrerlerle beraber 7275 tane olduğunu alimler kaydetmiş. Allah Azze ve Celle hepsinin şefaatini bizi tekrar tekrar nail eylesin diye dua ediyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Şeyhimiz İsmail bin Mahfuz Kuddise Sürü'ye kadar ismi geçen geçmeyen zevattan, özellikle İmam Buhari ve İmam Müslim Rahimahullah Teala'nın ruhlarına tekrar bir Fatih-i İhlas şerifimizi okuyalım inşallah.